Devletimiz sehven para bağlamış bir engelli vatandaşa evde bakım ücreti vermişler. 5 yıl boyunca vermişler. 5 yıl sonra farkına varmışlar ki o ücreti almaya hakkı yokmuş. Şimdi faiziyle geri istiyorlar. Nereden bulup da vereceğiz? Madem öyle zamanında bu hatayı yapmasaydınız sizin hatanızı biz mi ödeyeceğiz diyor felçli vatandaş 42 yaşında Nimet Çakırca. Sehven yapılan hareketlerden biri daha.
Ben İnşallah, inşallah.
Bakın sehven yazıyor gönderilen kağıtta.
5 yıl oldu bu duruma düşeli, engelli olalı. Daha önce kocamla ayrıldım. Ondan sonra böyle damdan düştüm, engelli oldum. Kaymakamlık bana bakım aylığı çıkarttı. 7-8 ay aldık. Ama bana bu ceza geldi. Benden şimdi verdikleri, ayda verdikleri parayı toplu parayla istiyorlar. Ben ne yapacağım? Benim aylığım yok. Benim aylığımı kestiler. Gelirim yoktur. Hiçbir şeyim yoktur. Bakanım yoktur. 4 aylığım geçiyor. Elektriğim suyum kesilmek üzere. 2 tane çocuğumla yardım edecek hiç kimsem yok. Yetkililerden Allah rızası için, Allah rızası için yardım istiyorum. Beni bu durumdan kurtarsınlar.
Mersin'de yaşıyor vatandaş. Beni bu durumdan kurtarsınlar diyor. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Mersin İl Müdürlüğü herhalde Nimet Çakırca ile ilgilenecektir. Bu parayı nasıl geri vereyim? Hata varsa devletin hatası. Sehven para vermişler bana, şimdi de geri istiyorlar demekte. Zor para kazananlar alnının teriyle helal lokmasını evine götürenlerin başlarına gelenlerden bahsedelim birazdan.